Var mı yok mu gelen de arkadan? Merhabalar, ben Adem Koç, Sakarya Motosiklet Spor Kulübü Başkanıyım. Kulübümüz 2006 yılından beri kurulmuş resmi bir spor kulübüdür. Gerek lisanslı gerek yarışçılarımız bu ülkenin nadide değerlerinden olan Kenan Sofuoğlu'nun bile çıktığı bir kulüptür. Bu aralar biz yarışçı çıkarmıyoruz. Şu anda Kenan Bey kulüp kurduğu için o kendi çıkartıyor. Bizim şu anda amacımız sosyal faaliyetlerde kulüp olarak elimizden geldiği kadar hepsinde bulunuyoruz, katılıyoruz. Bundan kısa bir süre önce kanser hastası olan bir kardeşimiz vardı. Bunun için biz gerekli kan ve bütün sosyal ne gerekiyorsa hepsini yaptık. Ve bu kardeşimizin iyileştiğini öğrendik. Kardeşimiz de çok motosiklet tutkunu bir arkadaşımızdı. Biz ona tedavi sürecinde bir kask hediye ettik. O kaskı yanından ayırmadı. Şu anda tedavisi başarılı bir şekilde oldu. %100 kanseri atlattı. Biz de kendisi rica etti. Motosikleti çok sevdiğini ve motosikletli bir gün geçirmek istediğini iletti. Biz de kulüp arkadaşlarımızla organize olup kanser hastalığını yenen Utku kardeşimizi bir pazar günü evinden aldık. Güzelce bir şehir turu yaptırdık. Sonra ilçemizde bulunan bir belediyenin sosyal tesisine gidip çay içip onu evine bıraktık. Bir hafta sonra da geziye katılan arkadaşlarımızın hemen hemen tamamına trafik cezaları bildirimleri gelmeye başladı. Araştırdık, şey yaptık. O gün korteje katılan bütün arkadaşlarımıza aynı cadde üzerinde aynı maddeden ceza yazılmış. Fare trafik müfettişinin yazdığını öğrendik. Mantıklı bir şekilde düşünürsek trafikte giderken 35 tane motorun bir anda plakasını görüp yazması imkansız. Sonra araştırdık ki biz çay içmeye gittiğimiz yerde bu arkadaş fare trafik müfettişi memur gelmiş. Bizim orada plakalarımızı almış, bize ceza göndermiş. Biz gayet güvenli bir sürüş yaptık. Aynı zamanda yol eğitimleri de alıyoruz, güvenli sürüş eğitimleri alıyoruz. Yazdıkları maddede şerit ihlali diyor. Yaklaşık 35 motor vardık. Önde eskort motoru, arkada koruyucu motor. Şerit ihlali, biz bir şeriti kapatıp normal bir şekilde trafiği tehlikeye düşürmeden şehir içinde belirtilen hız kurallarına gittik. Yani kamera kayıtları da var, hepsi var. Durum böyle olunca biz hepimiz mağdur olduk. İnşallah arkadaşlar hepsi zaten şu anda evrakları topluyoruz. Yakında adli mercilere başvuracağız. Bu cezaların iptalini ve bunların olmamasını biz elimizden geldiği kadar sosyal projelerde bulunduğumuz için 15 motor, 20 motor her zaman trafikte oluyoruz. Yani biz sosyal bir etkinlik yapıyoruz. Elimizden geldiği gibi onlara katılıyoruz.
Trafikte agresif bir hareketimiz, şerit ihlali, diğer sürücüleri zora sokma gibi bir olayımız olsa amenna bir şey demeyiz ama dediğim gibi biz her sene kendi içimizde aynı zamanda büyük firmaların düzenlediği güvenli sürüş eğitimlerine katılıp gerekli eğitimlerimizi zaten alıyoruz. Şehir içinde kullanım olsun, güvenli motosiklet kullanıma dair her şeyi alıyoruz. Şu anda mağduruz. Biz bu cezayı yedik. Bundan 15-20 gün sonra bizim tekrar bir sosyal etkinliğimiz var. Tekrar buraya 20-30 motor tekrar gideceğiz. He, seve seve yine gideceğiz. Biz bu işten keyif alıyoruz kulüp olarak. Aynı şekilde yine mağdur olacağız.
Spor Kulübü üyesiyim. Kortej yapıyorduk. Kanser Derneği adına kanserli arkadaşımız vardı. Kortej yapıyorduk. Dolaştık sakince. Daha sonra evimize, adresimize bu fare müfettişlerin kestiği ceza geldi. Tebligat geldi. Ve şu an mağduruz yani. 235 lira trafiği tehlikeye sokmakta. Kesinlikle olmadı. Bütün resimlerimiz falan mevcut. Gayet sakin zaten arkamızda arkadaşımız olduğu için, kanserli arkadaşımız olduğu için özen gösterdik sakin sürmeye. Zaten şehir içindeydik. Yani bütün sakinliğimiz buydu. Kesinlikle sosyal bir amacımız vardı. Bir arkadaşımız motoru sevdiği için, motor sevgisi olduğu için ona daha mutlu edebilmek için mağduruz, mutlularsa sıkıntı yok diyorum.
Yemeyenler de var.
Oğuz'un cezası vardı. Kaybetti.